Ben açıyorum müziği. Şu an duyamıyorum.
Duyuyor musun beni?
Çok lan.
Hayır lan.
Ama sağır olacağım. Tam şu an iyi.
Beni duyan.
Evet duyuyorum. Ne dur az daha açayım. Tam dudağını okudum.
Beni duyuyor musun?
Tam kapatmana gerek yok. Yok yok yok. Reklam geldi hani gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
İki şarkı bir an aynı anda çalıyor.
Çekemeyeceğiz.
Kapatabilir miyim ekranı?
Kapat kapat.
Tamam. Ama dur.
Bağırma.
Tarif burada.
Bağırma.
Ama tamam tarife bak.
Gözüm kör oluyordum.
Ne?
Kör oluyordum. Kör oluyordum.
Ya
Wait a minute.
Ya bağırma.
Sen de bağır. Bağırma.
Sen de bağırma.
Tamam. Sen.
Hazırım.
Kova.
Dur. Şu ay bu bunda olur herhalde bir bak.
Sesini duyuyorum ben yalnız. Olur.
Görürsün.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ay dur ama dur. Müzik kapandı.
Olur.
Sen duyuyor musun müziği?
Duyuyorum.
Şimdi yumurta dört tane. Dur ben karıyorum.
Üç tane yumurta.
Kanka kapı çalarsa ne yapacağız?
Ben duyuyorum mol.
Can.
Hayır. Karıştırmak için şey ver. Çırpıcı. <laughs> Çırpıcı ver.
Kanka çırpıcı. Dur. Dur dur. Dur dur.
Merhabalar.
Ben yaparım.
Sen hayır ben de yapacağım.
Merhabalar.
Yumurtayı kıracağım.
Ama teknolojik var.
Bak şimdi tuz normal mi?
Hayır. Onun şeyini ver. Şeyli mi? Böyle uçlu mu?
Elektrikli olmayan.
Ha, uçlu, ucunu ver ucunu.
Tamam ama bunun sapı yok. Şu
Tamam, bizde de bundan var. Bakayım.
Tamam ama
Karıştırabiliyorum.
Adam şeyle karışıyordu. Adam teknolojik şey elektrikliyle karıştırıyordu.
Tamam. Elektrikli.
Dur. Dur kapandı.
Elek
Dur. Dur, ne yapıyorsun?
Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim.
Ama priz o tarafta, orada yapmamız gerekiyor. Gel. Burada çok temiz gerçekten.
Bugün.
Şimdi dur, o su.
Kova nerede? Kova nerede?
5 minutes later.
Ay dur, telefonu alacağım.
Kardım belden dokuz.
Aşağıya az daha kapatalım, dur. Dur. Kapat
Vallahi gözüm de kapalı.
Tamam, alttan.
Ver hadi.
İlk yumurta sanırım.
Ver yumurtayı. Bir tane.
Ha?
Bir tane yumurta.
Tamam.
Çart. Tık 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 çart. Neyse, halledeceğim ben.
Ben hepsi... Dur, adam ilk ne yapıyor bir bakayım tarife.
Bak.
O zaman da ama video şey olmuyor. Lan ne yapıyorsun gerizekalı, kap kirlendi.
Benim kafam kirli mi?
Dur şu anda sen. Karşında.
Neye gülüyor bu kız? Alo, tımarhane mi? Bizim bir arkadaş var da.
Sen müzik yok. Dur. Bir dakika.
Tipe bak ya.
Tamam. 1,5 toz şeker, 1,5 su bardağı.
Tamam.
Toz ilk şunları. Dur, müziğim kapandı.
<coughs>
Şimdi çık.
Tokatlar mısın?
<laughs> Ben lan çek lanet elini.
Ay, elime bir şey geldi. <laughs> Şey ver.
Ya dur dur.
Bız bız.
Şimdi değil. Bız bız değil şimdi. Ya ben seni duyabiliyorum ama. Ya bu ne? Ben de niye düğün müziği çalıyorsun?
<laughs> Ya benim şey şarkılarım öyle.
Hayır tamam sorun.
Ay düşüyorum.
Dur sen orada. Dokunma bir şeye.
<laughs> Düşüyorum.
Lan çöp de olmuş. Çöpe girmiyor ki. Mal mısın?
Oğlum şarkı geliyor kulağıma.
Beni kurtarın.
Önü de yavrum. Allah yavrum.
Havlu yoktur. Başka ucuz yok muydu şey ya?
Ney?
<laughs> Çikolata bitti.
<laughs> Yoktu. Zaten Nesne iki tane aldı.
Şimdi şeker. 1,5 su bardağı şeker.
Şekeri ver, ben koyacağım.
Tamam sen koyamazsın.
Ya abi ben ne yapacağım o zaman ver.
Sen dilsizsin. Dur canım. Tamam sana koyduracağım. Dur.
Ver.
Su bardağı, su bardak. Bunu biz kullandık, bir şey olmaz herhalde.
Bir şey olmaz. Ha.
Şimdi dur sen bırak onu.
Durdum.
Onunla işimiz yok. Al kaşık. Şimdi bunu şeker bak burada.
Ne oluyor?
Tam koydum bu arada.
Ver.
Dur dur bir. Arkada adam oh oh diyor. Ne yapayım bekle. Tamam. Dur az da koyayım. Gerizekalı koluma vurdu.
Tamam sakin ol.
Hayır döküldü. Tam koy. Şimdi. Heh. İyice. Tamam.
Ne oluyor?
Ne?
Ses geliyor. Paşa bir şeyler yapıyor.
Karıştırma şey mi?
Hayır. Paşa. Kedi.
Evet, evet, evet.
Ses yapıyor.
Tamam dur bakayım. Tamam yok yok bir şey yok. Dur bir karıştırma.
Karıştırayım mı?
Şeyle karıştıracağız zaten, çırpıcıyla.
Bu mu çırpıcı?
Evet ama dur şu an fişi de takılı değil. Ben sana bir yarım bardak daha vereceğim. Tamam. Arkadaşlar bu okey midir? Al koy, al koy.
Tamam. Şimdi ben bir çalıştırayım, hafif karıştırayım, sana vereyim. Yoksa çok dökülür. Derin. Oğlum aşırı dökmüşsün. Ayağım full şeker şu an. Ya ben bir an şey...
Sus bu arada.
Susayım mı?
Hı hı.
Niye?
Sus sus.
Kapat. Kapat.
Kapattım.
Açma şunu ya. Ama çalışmadı.
Dene.
Tamam o zaman.
Aa, çok zaman alır.
Tamam gel gel gel. Arda Güler mi?
İ İ İ İ İ.
Dur ama çok sen hızlı yapma.
Ne yapayım? Zaman yok. Yetişmiyor.
Dökülür çünkü.
Nasıl çalışmıyor? Bir dakika bakayım be.
Bunlar niye tutuklanmıyor? Ya açma şunu artık Derin, olmuyor.
Nasıl çalışmıyor?
Ya olmuyor işte bak. Bozuk demek ki. Tak şunu, bir daha da çıkarma.
Kızma.
Zorbalık yapıyorum. Dur.
Ya çek be.
Göz. Ay, pardon.
Bağırma.
Tamam sen devam et. Bunun kıvamı böyle mi olması gerekiyor?
Bu arada ben bir şey fark ettim. Videoda kullanmış olduğumuz beyaz, beyaz değil hatta mavi şeffaf kap aslında bulaşıklar yıkanırken kullanılıyormuş. Öyle bir dikkatsizlik oldu. Ama olsun, brownie gayet güzeldi.